11. İl Öğrenci Meclis Başkanlık seçimleri Balıkesir Anadolu Lisesi konferans salonunda yapıldı.
Burada yani sizi bozacak bir husus olmadığını inanıyorum.
İl Öğrenci Meclisi seçimine il ilçelerden gelen 85 delege katıldı. Geçen senelere göre vaatlerin yerine eleştirisel bakış açısının öne çıktığı 11. İl Öğrenci Meclisi Başkanlığı seçiminde 25 oy alan Siyal öğrencisi Orhan Erkin Bizsan, 2013-2014 yılı Balıkesir İl Öğrenci Meclisi Başkanı oldu.
Hazırlıktan beri 3 yıldır aklımda böyle bir fikir vardı. Ve hazırlıktan beri hep okul başkanlarımızla beraber merkez ilçe seçimlerine ve il seçimlerine geldim.
Evet.
Onlar sayesinde tecrübe elde edindim. Bazıları il başkanlığına kadar çıktı, bazıları çıkamadı. Onlarla beraber bazı ilçeleri gezmiştik. Onlardan edindiğim tecrübeyle bu yıl okulumun da bana güvenmesiyle ilk önce okul temsilcisi oldum.
Evet.
Okulumun güveni sonucu buradayım yani.